Hı hı. Attırdım dikişi koluma geldim. İbrahimcimin nikahını tebrik edeceğim. Sende durum ne?
Şüpheli bir şeyler oldu nikahta.
Ne oldu?
Ya bilmiyorum, bana bir şey söylemedi Ecevit ama sen git yarın görüşürüz dedi.
Nikah?
Nikahta da insanları dağıtmadılar. Biz yorulduk siz kalın dediler ama eminim bir şey oldu.
Allah Allah, kim bilir neler oldu ya. Neyse sen iyi misin?
Ben
Ben değilim. Alo. Alo.
Bir dakika mu?
Alo.
Ne yaptım gene? Niye aldınız beni?
Yalan söyledin. Mustafa'ya sen yönelttin bizi.
Yalan söylemedim. Arabayı gördüm. Tek şahit ben miyim? Başkaları da var.
Sonra evlerinin önünde vurdular görmedim dedin.
Maskeleri vardı. Arabadan ateş açtılar. Nasıl göreyim?
Seni karşımıza alıp konuşan da hata.
Ne oldu? Niye bana geri döndünüz gene?
Şşş, burada soruları ben sorarım. Bir kere sorarım. İrfan'la bir alakan var mı?
İrfan'la mı? Ne alaka İrfan'la?
İrfan yaptı.
Nasıl? Nereden çıkardınız onu?
Çünkü o geldi nikaha. Gösterdi yüzünü.
Bak size yemin ediyorum bir alakam yok. Temizlendim ben, iyi bir adam olmaya çalışıyorum. Lan yemin ediyorum.
Otur aşağı.
Sarı arıyor diyeceksin. İrfan Alkara. Evi, barkı, yazlığı, iş yeri. Her şeyi lan, her şeyi istiyorum hemen.
İrfan. Geri mi döndü yani şimdi? Gerçekten mi? Sibel, sen bir şey bilmiyorsun değil mi gerçekten? Bak, sen hala anlamadın galiba. Bilal'i seviyorum ben. Hem de seni hiç sevmediğin kadar. Anladın mı?
Ne işsin sen? Her taşın altından çıkıyorsun. Yardım edeceğim diye tutturuyorsun. He?
Etmedim mi? Ettim mi etmedim mi? İbrahim söylesene bir şey.
Bana bak. Son bir şansın var, itiraf et. Yoksa arayıp polisi söyleyeceğim Mustafa'yı öldürdüğünü.
Bir şey ver bize. Bu işte alakan olmadığına dair bir şey ver yoksa arayacağım.
Yok bir alakam.
Bu kadar mı? İnanmıyorum sana. Gurur arayacağım. Ediyor musun itiraf? Yoksa bir ipucu mu vereceğim bize? Sen bilirsin. Alo, iyi akşamlar memur hanım.
Abi dur. Gözünü seveyim kapat.
Ne dur ya? Acımak yok. Onlar acıdı mı Gülten'e? Versene şunu bana. Alo. Memur hanım ben bir ihbarda
Ya ben yaptım. Gurur öldürmedi, ben öldürdüm Mustafa'yı.
Üzülme. Sen hala aynı İbo'sun bizim için.
Adam öldürdüm ben bu ellerle.
Sen misket oynadın bu ellerle. Araba yıkadın. Köfte sattın, ekmek paranı kazandın bu ellerle. Biz ne zaman düşsek sen tuttun bizi. O yüzden biz seni hiç bırakmayacağız, tamam mı?
Bize niye söylemedin?
Utandım.
Bize niye demedin? Gurura dedim, bize niye demedin? Ah be kardeşim, sen katil olacak adam mısın? Burada katil olacak adam sen değilsin.
Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun?
Ne yapayım bilmiyorum. Katil oldum ben.
Nereye?
Ben de geleyim.
Sen burada kalıyorsun. Elini kirletmeyeceksin artık. İbo'yla kal.